Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Merhabalar. Şimdi scooter'la güzel bir oyun yapacağız. Değişik bir şey. Ama öncelikle küçük taşlar bulmalıyız. Şuradan gidelim, küçük taşlar bulalım.
Dışarı mı olacak?
Bakacağız. Ne oynayacağımızı biraz sonra karar vereceğiz. Gel. Küçük taşlarla ve scooter'la acaba ne yapılabilir? Gel bakalım. Şuradan küçük küçük üç tane sen, üç tane de İpek bulacak. Burası birazcık nemlenmiş. Yağmur yağdı ya dün.
Kim olmuş?
Küçük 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 taşlar.
<laughs>
Ve o taşlarla acaba biz ne yapacağız İpek? Acaba ne yapacağız?
İpek bilmiyor.
İpek bilmiyor mu?
Ben demedim bunu.
Ben de arayayım sizinle birlikte. Skuterlarımızı buraya park ettik. Oo, ne yapıyorsun? O çok büyük. Minik minik taşlar. Burada yok galiba ya.
Aa, var var. Hı.
Ha, tamam olsun o. Bakayım. Tamam, bir tane o olsun.
Tamam.
Spor aletlerinin oraya geldik. Öbür tarafta taş bulamadık.
Evet.
Belki burada buluruz.
Baba. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bunu, bununla sürebilir miyim?
Tamam, doğru. Melis.
<laughs> Tamam.
O onun, o da senin.
Ben süremiyorum çünkü alışmadım ama.
Gel şurada bir taşa bakalım var mı?
Var mı?
Sonra ne yapacağımızla ilgili size bilgi vereceğim.
Vay, yapraklara bak.
Melis bak, merdane bulduk.
Gel.
Birisi düşürmüş. Onunla da ilgili bir oyun yapabiliriz.
Evet.
Onu al, skuterın yanına koy İpek.
Yanına koy. Şuraya koy.
Tamam, onu bir koy bakalım. Taşlarımıza bakmaya devam edelim.
Taşları da önüne koyalım bunu.
İki tane bulduk. Etrafta yapraktan başka bir şey yok. Sonbahar olduğu için her taraf yaprak. Melis! Gel. Sonbahar mevsimindeyiz ya. O yüzden her taraf gördüğünüz gibi yaprak olmuş arkadaşlar. Park yapraklarla dolmuş. Biz taş bulmakta zorlandık. İki tane bulabildik. Bence bu iki taneyle başlayalım oyunumuza.
Son bir tane.
Ama dört tane yapmak lazım. İki tane sana, iki tane de İpek'e. Çünkü eşit şekilde oyun başlayacak. Bence bu birer taneyle başlayalım. Ondan sonra da merdane taşıma. Başlatıyorum. Şuraya hadi gelin.
Ben taşlarla oyun yapacaktım, vazgeçtim. Bu merdaneyi bulduk ya. Bu merdaneyi düşürmeden şuradaki ağacı geçebilen kazanır.
İlk önce ben.
İlk önce sen. Evet, sırayla.
İpek, ilk önce ben yapıyorum.
İpek de yanında gidebilir. Aa, olmadı. Bir daha dene. Aslında zamandan yarışmıyoruz. Yani oradan oraya bakalım götürebilecek misin? Ya çok zor değil mi?
Ben deneyeyim. Ben buradan başlayayım.
Bir, bir de İpek denesin mi?
<laughs> Sağ.
Kolay bir şey değilmiş diyordun ki, çok kolay diyordun. Ağaca kadar götür bakalım, götürebilecek misin? Bravo, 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 bravo. Ama kolay bir şey değilmiş. Bir de İpek denesin.
Yaptım.
İpek.
Üç tane denedim. Ben üç tane denedim.
Tamam. Yani hayır. De gel buradan.
Ama en başta
Şey değil. Yani öyle bir süre tutmuyorum ben. Önemli olan oraya götürebilmek, onu başarabilmek.
orada duruyor.
Hangisinden istersen yap. Hangi scooter'dan istersen yap. Ama onda çok daha zor galiba. Neyse.
Evet, ondan biraz daha zor.
Hadi yap bakalım. Yapıyorsun. Yapıyorsun İpek. İpek yapıyor.
Ama ağacı geçemez.
İpek.
Geçeceğim.
Olsun, yavaş yapsın. Yapmaya çalışsın. Denge. Denge oyunu. Dengeyi kurabilme oyunu. El göz koordinasyonu. Beceri.
Ben de yaptım ama.
Sen yaptın. İpek de yapabiliyor işte diyorum. Bravo. Çok iyi gidiyorsun. Çok iyi gidiyorsun. Çok iyi gidiyorsun. İşte konsantrasyon. İşte başarı. İşte aferin İpek.